Herkese merhaba arkadaşlar, ben axiral, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız dostlarım? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün zaten beni görüyorsunuz, çok değişik bir yerdeyim. <laughs> Hiç beni burada görmemişsiniz. Evet, evin salonundayım. Salon mu deniyor Türkçe? Yani evin ortasında falan. Neyse, görüyorsunuz biraz resmi şeyler giydim. Çünkü bugün bir güzel bir şey oynayacağız. Kim beni daha çok tanıyor? Dün gece sordum hanginiz beni daha çok tanıyorsun? Biri ben daha çok tanıyorum, beni ben daha çok tanıyorum falan dedi. İşte dedim bir soralım. Bir videoda çekelim, insanlar görsünler kim beni daha çok tanıyormuş. Ee, niye? Bunlar gerçekten şu an kendilerini çok şey yapıyorlar. Bunlar video dışında o kadar şeytanlar ki, o kadar şeytanlar ki. Görmeniz gerekiyor gerçekten. Eğer mesela göreceksiniz. Eğer mesela daha çok video böyle çekersek göreceksiniz nasıl bir insan olduklarını. Şu an kendilerine biraz şey yapıyorlar. Neyse, bu kardeşim bundan daha büyük. Şey belki sanıyorsanız kendini bile böyle tutuyor. Şey mi? Bu on iki yaşında, diğeri on bir yaşında. <laughs> Emin Emir. O kadar. Şu an ben niye bu kadar kendimi şey... Kanal benim lan, ne diyorsunuz oğlum? Kendimi biraz şey hissettim lan. Misafir gibi hissettim. Neyse. Aynen kardeşim. Şu, şu an ikisinden sorular soracağım. Kim, kimisi beni daha çok tanıyor? Hangisi beni daha çok tanıyorsam cevap verecek. Kazanan benim kalbimi kazanır. Hadi bakayım. <laughs> Konuş niye konuşmuyorsunuz? Selam verin.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, iyi misiniz?
<laughs> Niye böyle diye robot gibi konuşuyorsun oğlum? Bunlar aslında böyle değiller. Gerçekten şu an çok kötü izlenim kendilerini bırakıyorlarsa çok masum izlenim size bırakıyorlar. Ama öyle değiller. Neyse. İlk soruyla başlayalım. Ne? Bir de videoya geçmeden önce lütfen bu tarz videoların daha sık gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Şimdi başlıyoruz. İlk ilk sorum. Kolay bir soruyla başlıyorum. Adım ne? Evet yazdılar. Bakalım gösterin. Oğlum bu benim lakabım mal mı? Benim adım axiral mı? Axiral benim lakabım, niye anlamıyorsun? Benim adım Emrullah, Allah'ım yarabbim. Kendi dilimizde Amrullah deriz ama neyse. Ee, bunları gerçekten kardeşlerim benim adımı bile bilmiyormuş. Bunu anladım. Neyse diğer sorum. Kaç yaşındayım?
Ne kadar süreniz var? on, on saniye. bir, iki, üç, dört, beş, on, beş, on ne lan?
Ben yazdım.
Okay. on dokuz, on yedi. Siz var ya. Kalbi. <laughs> Şu an bunlar çok gerizekalı davranıyor. Ben on, yani on yedi miyim ben? Ben on dokuz muyum ben?
on sekiz.
Oğlum ben yüz yaşındayım. Ne diyorsunuz siz lan? Neyse. Şey bunu demek isterim. Ben on, her zaman on sekiz kalacağım. Bunu bilin. Bir sene geçse, iki sene, üç sene geçse ben her zaman on sekizim. Neyse. Geçelim. Bunu da sıçtınız. Kaç ya- kaç yaşındayım diyorum. Hangi sınıfa gidiyorum? Hadi bakayım. bir, iki, üç, dört, beş.
Nci? Ne?
Çi?
Ne?
Hangi sınıfa gidiyorum Allah Allah. Mal mısın oğlum?
Hangi sınıfa?
Bunlar niye bu kadar mal gibi? Bunları şu an dövmek istiyorum. <laughs> Nedense ben bunları genellikle hiç dövmem. Ama bunun kafalarını kopartmak istiyorum şu an.
Tamam.
Üf, bana çok yapmacık davran. Yani şu an kendimi biraz şey hissediyorum. Yapmacık davranıyorum ama gerçekten şu an bitti. Zaman bitti. Ben kaç ben kaçıncı sınıfa gidiyorum?
Aa, on.
Ben kaçıncı sınıfa gidiyorum?
Lise iki.
Lise iki kaç oluyor?
Hmm. On bir.
Allah'ım ben ne yaptım ki böyle gerizekalı kardeşlerim? Ben ona mı gidiyorum? Ben lis lise iki on bir mi oluyor?
on bire gidiyorsun.
Sen doğru söyledin. Ben on iki, on bire gidiyorum ama Allah'ım lise iki on bir mi oluyor? Bu gerizekalı beni on bir de yazamamış. Bir rakam yaz- o kadar. Ben şu an insanlar şey sanıyor. Mesela bu çocuklara vuruyor, bu çocuklara şiddet falan yapıyor. Öyle değil. Yemin ederim bunlar var ya, beni öldürüyorlar. Bir dahaki soru. En sevdiğim hayvan ne?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
Bitti.
Tamam, bitti.
on. Allah aşkına Şahin mi? Bir de yazışa bak. yedi yirmi, yedi yirmi dört P U B G oynarsan aynen böyle yazın olur. Allah Allah. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Bak kendisi bile bilmiyor kaçıncı sınıfa git.
Beş.
Kedi. Güzel mi? Zaten kedimiz var. Sen böyle <laughs> Rex orada ne?
Kuş seversin.
Allah'ım ben kuş mu? Neyse, bir dahaki soru. Neyse.
Kuş daha havalı.
Şu ana kadar sen bir puan aldın. Sadece bir puan.
Ben kendimkini söylemişim.
Sen gerizekalısın o zaman. Ben burada Emine tanıma değil, Emrullah'ı tanıma. Neyse. En sevdiğim renk ne? Bunu bilmezsiniz var ya, sizi öldüreceğim.
Aa, aa.
Sizi öldüreceğim yani, bu o derece yani. Bakmayın, birbirinize bakarsanız öldürürüm sizi. Bir, iki, söyle.
Siyah.
Siyah. Tamam siyah da bu niye siyah yazdın? Ben size gerçekten bunları bir...
Siyah.
Bekle.
Siyah. Siyah. Tamam.
Bu da siyah yazdım.
Siyah.
Doğru da ama bu doğru yazmadığınız için puan vermiyorum lan.
Siyah. Siyah.
Puan vermiyorum lan.
Siyah.
Siyah.
Vermiyorum oğlum, vermiyorum.
Siyah.
Yazmayın, yazmayın. Vallahi vermem. Bunlar var ya, dayak var. Ondan sonra gerçekten. Neyse. En sevdiğim kitap ne?
Aa.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Ama benimki bozuldu.
Nesi bozuldu?
Bir yere gitti.
Neyse, yazmana gerek yok. Ne?
Matematik.
Türkçe mi?
Evet. Ya da İngilizce.
<laughs> Allah'ım.
Ya da İngilizce.
Onlar kitap, onlar ders kitabı.
Aa.
Yani normal kitap diyorum. Ya zaten ben kitap okumuyorum mallar. Onu zaten ben şey dedim. Kamerayı da dedim. Ben kitap okumam zaten dedim. Yani siz var ya. Okey. Okey. Çok güzel bir soru. Ailemde en çok kimi seviyorum?
Aa.
Hmm, hadi bakayım.
Bir, iki, bakma bakma ona.
Aa, tamam.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz,
Bitti.
Bir dakika bakın.
dokuz, on. Hadi.
Tamam, bekleyin.
Sen on, on bir uygulamayla mücadele ediyor.
Hayır.
Söyle sen söyle. O zaten yazdı.
Aa.
Kimi seviyorum en çok?
Kendini.
Beni.
Bu doğru söylemişsin kanka. <laughs> Tebrik ederim. Gerçekten doğru söylemiş. Ama harbi bunu da söyleyecektim yani. <laughs> La oğlum sen ne sen kimi seviyorsun? <laughs> Tabii kendimi çok seviyorum. <laughs> Neyse. Hobilerim neler? Hobi biliyor musunuz ne? Mesela ne yapmayı çok seviyorum?
Aa.
Bu çok şey. Yazamıyorsanız aklınızda bulunsun.
Aa.
Eğer yazamıyorsanız bunu söylerim.
Aa.
Şarkı yapmaya.
YouTube YouTube yapmaya.
Aslında ikisi de doğru.
Yok. YouTube varsa şarkı da var ama şarkı varsa YouTube yok.
Ya aslında ikisi de doğru. Ama şey, bir dahaki sefer söyleme, içinde tut. Dediğim de dediğim zaman söyle. Anladın mı?
Tamam.
Çünkü bu mesela kopya yapabilir, anladınız mı?
Evet.
Ama ikisi de dur, ikisi de puan veririm. Sen üç puan, sen bir puan. Şey doğru, kendini dedi ya. Kendini dedi, sonra ne dedin?
Aa.
Bir şey de dedin.
Aa. Kendini. Aa, bir de kedi seviyorsun.
Aynen. Aynen. Kedi, kedi sevmeyi falan on. Güzel, güzel, güzel. Neyse. Ee, en sevdiğim arkadaşım ne?
Aa.
Kim? En sevdiğim arkadaşım kim? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Tamam.
Yani şu an dolaşıyorum. Şu an hala dolaşıyoruz falan. Yani hala şeydeyiz.
Aa.
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Aa. Amerika'da mı?
Bilmiyorum. Söyle.
Bilmiyor musun?
Herkes.
Söyle.
Herkes seviyorsun.
Aa, aa. YouTube. Nasıl? YouTube'la hala dolaşıyorsun.
Ulan aslında bu aklımda yoktu ama çok güzel cevap, güzel prim.
Telefon varken.
Eyvallah, tebrik ederim. Herkes ne lan? Oğlum sapık mısın?
Herkes işte.
<laughs> Neyse, okey. Güzel cevaplar, güzel cevaplar, sevdik, sevdik. Sonunu bile bile sevdik. <laughs> Sevdik. Okey. Güzel cevaplar ama aslında benim hiçbir dostum yok. <laughs> Okey. En sevdiğim uygulama ne? Instagram, YouTube, Spotify falan yani Oyun ne? Ne sizce en sevdiğim şey ne?
Oyun da mı var?
Yani en sevdiğim ne? Siz yazın, ben bir şey çekeyim. Altı. Tamam. Ya, siz zaten içiniz, içinizde söyleyin.
<laughs>
Yazmanıza gerek yok aynen. Bundan sonra eğer yazmak istiyorsanız ya kalsın aslında. Kalsın. Ya belki yazılacak bir şey olur. Tamam. İlk sen söyle.
Instagram.
Sen söyle. Yaz, aynı şeyi söyleyebilirsin ama aslında içinde aynı şey miydi?
Instagram. Evet, e, benimki de.
Çünkü gördüm yazıyordu Instagram.
Ben
Aslında gerçekten doğruyu söylemek gerekirse YouTube gerçekten, yani prim için falan değil, abone olun falan değil, yani gerçekten YouTube'u çok seviyorum. Çünkü gerizekalı yok orada. Videoyu izlersin çıkarsın yani. Her şey de var. Hem öğretiyor şey falan. Instagram'da çok vakit geçiriyorum. Hey bakıyorum, hey bakıyorum ama gerçekten YouTube'u çok seviyorum. Ama bu da yalan değil. İkinize de bir puan veriyorum.
vay be delikanlı.
Sen dört oldun, sen üç oldun. Evet, bir dahaki bir diğer sorumuz. Hmm. Nasıl, ne giyinmekten seviyorum mesela? Böyle çok bol giyinmeye mi, uzun giyinmeye mi? Mesela çok şey...
Aa.
Ne?
Ben. Aa.
Anladın?
Aha.
Anladın mı?
Anladım.
Na- nasıl? Sen
Bol. Bol girmeyi.
sen
Düz.
düz düz o düz nasıl? Yani uzun mu demek istedin?
Ne?
Evet.
Uzun mu?
Yakışıklı.
Bak arkadaşlar bakın. Şimdi bakın altından bir şey <laughs> daha çıkıyor.
Oğlum ne yapıyorsun?
Tam şey.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Dolu seni.
Oğlum
Do
Uzun çünkü uzun.
lan?
<laughs> Dolu seni.
Sapık mısın lan sen? Ne? Bu bol dedi. Ama şu an ben bol giyinmiyorum kardeşim.
Evet.
Bol biliyor musun ne? Büyük yani büyük.
Aa.
Birkaç böyle.
Uzun. Ben uzun dedim.
Neyse sen kanka sen ilk Türkçeyi çöz sonra gel. Ne?
Ben doğru dedim.
Ne?
Uzun.
Uzun.
Uzun yola geldi.
Aslında uzun uzun da şey yani uzun seviyorum. Uzun ve bol yani.
Fark etmez.
Güzel, sana da bir, bir puan veririm. beş oldun sen.
Beş. Üç.
Sen üçsün. Neyse bir dahaki sorumuz. Hmm, en çok ne tür şarkı dinlerim? Bunu bilmezsiniz var ya. Sizi böyle keseceğim.
Ah ah ah.
Ne tür şarkı dinlemeyi severim? Söyle bakın. Söylüyorum çünkü biz siz çocuksunuz bilmiyorsunuz. Ee, pop mu? Mesela Aleyna Tilki gibi böyle şeyler mi? Yoksa rock mı böyle onlardan mı? Yoksa wait wait bekle. Ee, ya da türkü mü böyle böyle çok dertli şarkılar mı yoksa rap mi?
Ah.
Hangisi? Hangisi?
Rock.
Hangisi? Hangisi?
Rock. Rock.
Rap.
Rock.
Rock.
Ben bu konuda seni öldüreceğim.
<laughs>
Oğlum rock ben ne zaman dinledim lan?
U F O.
U F O rock mı?
Ben de na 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 na. Hani bir tane vardı ya, siyah saçlıydı, çok bağırıyordu.
Oğlum o Scarlet. Scarlet rock değil. O trap metal. O sadece rap, rap söylüyor ama böyle bağırarak söylüyor. Sen kardeşim yine de.
Onu izleyin, çok güzel.
Oğlum ben zaten ben rap rapçiyim oğlum. Sen ne diyorsun sen?
Biliyorum da.
Altı oldu.
Tamam işte en çok dinlediğin. Sen
Biz onu
Altı.
altı oldun, sen üç oldun.
biz biz
Hadi bakayım.
Ben sana daha çok yakınım.
biz Amerika'da biz Amerika ge- geldik ama onu izlemiyoruz. Şimdi Türkiye'deyken çok izliyorduk.
Ne alakası sus lan. En sevdiğin ders ne? Hadi bakayım.
Aa, az önce
Lan az önce söyledim onu.
O kitaptı.
söyledim.
Aa.
Aa.
Ama gerçekten var en sevdiğim ders.
Aa.
İçinizde bir düşünün. Anladı. Gel var mı? Bir, iki, ne?
Üç.
Bekle be.
Matematik.
Sen.
İlk öncemiz aa söyledi mi?
Matematik.
Sen söyle. Sende yoktu. Senin beyninde yoktu. Sen yalan söyleyecektin. Sen yalan söyleyecektin.
Hayır. Her şey.
Yere git lan. Matematik mi? Matematiğim iyi aslında. Ama matematik sevmem.
Neden?
Sevmem oğlum.
<coughs> Sev lan bundan sonra.
Ben söyleyeyim English.
Ben seni sevdim.
Yo aslında hiçbir dersi <laughs> sevmiyorum.
Ben seni sevdim. Ben sana yemin ettim.
Ne de yemin ederim neyse.
<laughs>
En sevdiğim spor ne? Haydi bakayım içinde tut, içinde tut.
Ah. Dumbbell.
Dumbbell mı?
Ne?
Senin ne? Söyle.
Aa, double.
Söyle lan.
Ha ne dedin?
En sevdiğim spor ne?
Aa, double kick.
En sevdiğin spor ne? Koşmayı çok sevmiyorsun.
Sevmediklerim değil,
Koşma. Tamam.
Tamam.
sevdiklerim.
<laughs> Söyle lan.
<laughs> Böyle.
O ne? Boks mu?
Evet.
<laughs> Aa, sen kimseyi dövmezsin, o zaman boks değil.
Ne ne? Hiç kimseyi dövmem mi?
İstersen döversin de ama dövmüyorsun.
Gel şimdi sen de.
O zaman boks değil. Oğlum ne o zaman?
Oğlum çabuk ol.
Ah, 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 ah. <laughs> Ah.
Söyle, anlat nasıl bir şey olduğunu.
Ve bak önde
Bir, iki.
ah, ayaklarını böyle yapıyorsun. Ayaklarını <laughs> yukarı indiriyorsun, aşağı indiriyorsun.
O öyle bir şey yok. Sen adını söylemelisin.
Ah tamam. O zaman hani eller var ya böyle böyle kendisi yok. Böyle mi çekiyorlar yoksa böyle mi çekiyorlar?
O bir hareket mi, spor mu lan?
<laughs> Yok.
Öyle bir spor dalı ben tanımıyorum. Neyse. Boks mu dedin sen? A- aslında ben eski bo- boksçuyum. Herkes bilir. Üç kere şampiyonluk var.
<laughs>
Ama harbi la siz bilmiyorsunuz mu?
Ben ben bilmiyorum.
Mal gibi.
Ben bilmiyorum.
Sen siz bilmiyorsunuz. Malsınız çünkü. Aa, en sevdiğim iç, en sevdiğim içecek nedir?
Aa, aa.
Ah!
İçinizde tutun, içinizde tutun.
Ah! Ah! Aa, aa, aa.
Kulağımı Söyleyin şimdi.
Pepsi.
Coca-Cola.
Mustafa.
Ama şöyle bir şey var. Bunlar aslında içeceği söylemeliydiler. Yani o kadar içecek var ki. Meyve suyu mu, ayran mı, kok mu, ne yani. Siz direkt marka sesi söylediniz.
Ko.
Coca-Cola. Hayır, Coca-Cola.
Ko.
Ama aslında marka olarak olursa Coca-Cola'yı daha çok seviyorum.
Coca Cola. Ne? Eh, her zaman e, Pepsi içiyorsun.
Kapat.
Nasıl Coca?
Çünkü Pepsi alıyorsunuz, ben de Pepsi içmem gerekiyor o zaman.
Yok, kendin de Pepsi alıyorsun.
Coca-Cola ben kazandım.
Hayır, olamaz.
Neyse. Ama ama ben marka söylemediğim için ikisi de Coke söylediği için kabul ediyorum. Sen dört, sen yedi. Hadi bakayım.
Hayır.
Oo.
Hadi bakayım. Neyse. Hmm. Hangi dilleri konuşuyorum?
He.
Ah.
Bekle.
Ah. Ah.
Bek bekleyin, bekleyin, bekleyin.
Ah.
Söylemeyin. <laughs>
Ah. Ah. Ah, birinci benim.
Bekle.
Birinci benim.
Söyle.
<laughs>
Söyle.
Değil mi?
Okey. Şimdi sen söyle.
Amerika.
<laughs> Diğeri.
Türkçe.
Diğeri.
Afganca.
Sen söyle.
Türkçe. İngilizce.
İngilizce. Ç.
Diğeri.
Farsça.
Tamam. <laughs> Gerizekalı, niye bana vuruyorsun? Yani aslında ikisi de doğru. İkisiniz de puan veriyorum. Güzel.
Ben sekiz oldum.
Sen sekiz oldun, sen de beş oldun. Güzel, güzel, güzel. Hmm.
Kırmızı oldu.
Benle P U B G oynamak isteyenler. Ah.
Bekle, bekle. Neyden en çok ne insanlardan mesela neyden çok nefret ederim?
Hmm.
İçinizde tutun.
Hı.
Biliyor musun?
Hı.
Ben biliyorum.
Söyle. Sen söyle.
Kötülük.
Sen.
Artist.
Aslında öyle değil.
Ben bir tane daha söyleyebilir miyim?
Söyle.
Yalan söylemek.
Hayır, ya, yalan söylüyorum.
Yalan söylemek değil mi sence? Tamam, sen kazandın.
Yalan söylenmekten, yani biri bana yalan söylesin ben nefret ederim.
Aa, nefret.
Nefret ediyorum. Güzel.
Ben dokuz oldum.
Bu dokuz oldu, bu beş. Güzel güzel.
Ben sana da iyi
Ben her zaman geride kaldım.
Ee, okey.
tanıyorum.
Ben her zaman geride kalırım. Ah be delikanlı. Haydi delikanlı gönlüm bak.
Lan acı ajitasyon yapma gerizekalı. Git beni biraz tanı lan.
Tanıyorum.
Mm-hmm.
Arkadaşlar ne zaman kola içtim?
Okay. Ben nerede doğdum? Bunu bilin. Belki yani belki bilmeyebilirsin ama.
Ah.
Ah.
Dostlarım e, şu an ben bir, bir an gittim şey yaptım. Bir bakayım falan ne oldu diye. Bir baktım sadece iki, iki son soru çıkmadı ve o, o da zaten bir dakikayı falan da çok şanslıydım, çabuk gittim ona şey yaptım. Baktım. <laughs> Ee, orada zaten ne soruyoruz, ben bunlardan soruyorum. Nerede doğdum? İkisi de doğru cevap veriyorlar. İkisi de şey diyorlar. İran diyorlar ve bu doğru. Ve bir tane daha soru soruyorum, diyorum en sevdiğim, yani bir kahraman olsaydım ne kahraman olmak istedim ve yani demek istediğim hangi kahraman benim en sevdiğim kahramandır ve kardeşim e, Iron Man dedi, bu kardeşim de Süper, e, Superman dedi ve ben hiçbir zaman Superman sevmem çünkü Iron Man zengindir. <laughs>
<laughs>
Evet, bu farkla kim kazanıyor? Tabii ki ben kazanıyorum çünkü. <laughs>
Ne diyorsun lan sen? Gel de dövüşelim.
Gel lan.
Gel lan.
İmdat!
Tamam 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 tamam.
Herkes birbirini öldürsün.
Ben kazandım.
Kazanan bak o.
Ben bunu daha çok tanıyorum arkadaşlar.
Bak arkadaşlar bakın.
Tamam tamam. Ee, aslında kim kazandı? Dostluk kazandı.
Evet.
Evet. Kamu spotu. <laughs> Neyse dostlarım, ee, eğer daha çok video bu bu iki kardeşimle gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olmayı, yüzde yüz yorumlarda belirtmeyi <laughs> ve like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyorum. Siz ne söylemek istersiniz?
Ah, yakın P U B G oynamak istiyorsak like atın. Yok. dört bin like'ı geçsin.
Evet.
Sen söyle.
dört bin
<laughs> sen, sen ne
<laughs>
ya da beş bin, beş bin.
söylemek? Sen ne söylemek istiyorsun?
Ha.
Ben numara söylerim.
Ne?
Kanala abone olmayı unutmayın. Her zaman kanala abone olduğun zaman beni düşünün.
<laughs>
Yok, yok. Ba- bazı kişiler videoyu izliyor ama abone olmayı unutuyor.
Ulan sen ne kimsin lan sen?
İzlemiyorsan izleme lan, yürü git.
Yani yani abone olmuyorsan niye izliyorsun?
Lan yürü git.
Bize yani biz kardeşlerimizle, kanka dostlarımızla burada aboneyiz, izliyoruz.
Kalk lan burada.
Hadi bakayım. <laughs>
Bakın.
Siz kimsiniz lan?
Neyse dostlarım, kendinize çok çok iyi bakın.
<laughs> Gel görüşürüz.
Bir dahaki videolarda böyle tutun.
Böyle tutun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Böyle. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Make it out west, slang it out west, go metallic.
Bye bye.